Roja abi hel be hava ne adısa YouTube eden mevzu var ona mu şey yazmayın şevahım. var anlatmış kim tekrar yazmış o yeni şevahım. Yek, <Sessizlik> tutu, si, çar, beş. Sıdaya kilim serimili de jarat kanakina. 4 п тамда азi дahки ла'аch ediке bir zincirle zedeye kildi. Zincirle de dikhanı kıyna. Zedeye kildi. zincirle para çıdıkhanı kıyna. Dikhanı kıyna. Dikhanı kıyna. Ama son dore. Bezi değil, bezinci. Önce kek diyor. dajma ödü diye. Tekrar sabah kuladım başlamış kim? Se zincirle dikşinim. Çünkü se zincirle dikşinim. Doğru en beni de ا سږ نه له بجې خاموه 55 ا زه دغهمره ويديو درېښه په لښمش کې مې ځنه کارملم دې شي هم راغټ دې Ayam sefet oyası hamur <laughs> çekimi çekini alayım. Se dore. Telemin gevr pembe kamer süt yazmamın gevre diye sebebi var rengar seçmiş gibi. اشاره من به مشک قنال میشه آبونه بخ. از اتیکن تکرار بدم بر. خاطری وار رو جای بیم نخاش.